Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buluşacağımız yeni bir PUBG Mobile Lite gameplay videosuyla karşınızdayız. Hem gameplay hem de çekiliş videosuna hoş geldiniz öncelikle. Bugün hem oyun oynayacağız hem de şu an bu videoda çekiliş yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ki bu hediyeleri içlerinizden birine bir kişiye hediye ettik ve bugün pazartesi günü, yani dün. Ben şu an salı günü yayınladığım için dün bu çekilişi arkadaşlar içinizden bir kişiye hediye ettik. Dün görmüş olduğunuz gibi canlı yayınlardan katılanlarınız oldu. Nonolive aracılığıyla katılanlarınız oldu. Bu Nonolive, ay Nimo TV pardon. Bu Nimo TV linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Dilerseniz yorumlardan bizlerle beraber canlı yayınlarda olup odalar kuruyoruz. Öyle arada bir belki çok kişi olursa o odalara katılabilirsiniz. Ve böylelikle Winner Pass çekilişine katılmak için tek şart kanalıma abone olman. Bir. İkincisi olarak videoma like atmak gerekmiyor tabii ki de. Videonun altına yorumlarda ID'ni yazman gerekiyor. Kanalıma abone olman ve videonun altına yorumlar kısmına ID'ni yazman gerekiyor arkadaşlar. Buraya hemen bir geçelim. Hemen ve oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ben o sırada anlatayım. Arkadaşlar çekilişler bittikten sonra da lütfen sizlerden ricam kanalımdan abone olmaktan çıkmayın. Niye diye soracaksanız. Yani gerçekten her zaman Winner Pass çekilişi olacak. Her sezon olacak. Hep birlikte katılalım. Hep birlikte çalalım. Bu arada katılan arkadaşlar dilerse bir daha katılabilirler tabii ki de. Şanslar hep vardır. Winner Pass'ı olan arkadaş da bir daha alabiliyor mu? Evet, tabii ki de alabiliyor arkadaşlar. Bu bir şans. Alamıyor diye bir şey yok. Yani arkadaşlar işte adam katılmış, Winner Pass'ı var ama ne yapabilirim? 320 BC atıyorum. Winner Pass dediğim 320 BC atıyorum arkadaşlar size. 320 BC ile siz 280'e VP açıyorsunuz. 40 BC sırada bir kutu açabiliyorsunuz ya da başka bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler size söyleyebilirim. Atıyorum şimdi yani kanalıma abone olmaktan çıkmayın arkadaşlar. Ben size gerçekten yani hiçbir şey demiyorum. Kanalıma abone olup hani VP'sini alıp aldıktan sonra çıkan arkadaşlar lütfen bunu yapmayın. Hani ben size zaten ilerlerde zaten ne gerekiyorsa yapacağız arkadaşlar. Hep beraber bu kanalı yürüteceğiz, ilerleteceğiz. Böyle kasma, donma, bu telefonların hepsi gidecek arkadaşlar. Hep beraber yeni bir açılış yapacağız. Yani hep beraber çok güzel daha vakitler geçecek. Her neyse şu an hızlıca bir stadyuma doğru bir inişimizi gerçekleştirelim.
Bu arada telefon bayağı bir ısındı. Ondan dolayı bayağı bir kasma da yaşayacağız. Ondan ötürü özür dilerim. Bu arada bir grip oldum ben ya. Ne oldu? Hava çarptı herhalde beni. Arkada cam açık. Aynen, hava çarptı herhalde beni. Bayağı zorlu bir geçti. Bir de ya yayınlar biraz yoruyor adamı. Gerçekten yayın açmak bu kadar kolay değilmiş. 10 kişi 20 kişi böyle gelse zor oluyor arkadaşlar. Aynı şeyi 2-3 kere tekrarlıyorsun bilmem ne. İyi ama oluyor ya. Sizlere yine teşekkür ederim öyle. Bana bu günleri yaşatıyorsunuz, bu sevinçleri yaşatıyorsunuz, bu mutlulukları yaşatıyorsunuz. Allah da sizlerin yüzünü güldürsün. Thompson almayacağım. Bir SS alacağım. Oğlum ne oluyor ya? Güzel video çıkması lazım. Rush yapmamız lazım. Hızlıca şuradan bir gidelim. Atladık. Abi güzel silah ver bize ya. Tamam, çok güzel veriyorsun bunları ama bize güzel daha iyi bir silah vermen lazım. Evet tamam, verdi oyun. Atlar mısın lütfen yukarı? Çok teşekkür ederim oyuncum. Doldurma beni dostum. Scar'mış bu. Scar alalım arkadaşlar. Hop yavaş oğlum. Arabik. Oğlum lan yakınımızda adam öldürüyorlar lan. Hayırdır size? Abiler yakında bizim adam öldürmek yasak. Bunu öncelikle bilmeniz gerekmekte. Hepsi öldü sanırım da bunu çaldınız. Şu çalındı bak. Bu Indira Gandhi yaptım bak. Bunu Indira Gandhi yaptın oğlum. Kanka bunu Indira Gandhi yaptın. Hak mı bu şimdi? Oğlum bak bunu sıkar bıraktı. Ver hadi hadi go go. Bak her yer rush.
Hadi bakalım, let's go.
يا غالي.
Her yere rushlamaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hop.
شوف عربي.
Sıkıntı yok kanka, Arabik senden olacak.
Fall back to safe zone.
لا لا لا.
Hop. Yavaş.
جدعان حد يجي الكورة يديها.
Ne diyorum oğlum, anlamıyorum ki seni. Adam var, ne var? Tamam, şuraya dalacağız işte.
الجنب بس الأول. انت على حد بتاع. أنا فقط معهوش.
Hadi be abi. Bu drop nasıl bir drop abi? Bu drop yerin dibine girmiş.
لك البنج الولد.
Yani güzel bir drop.
واحد.
Yani harbiden drop güzel. Şarjımız %23. Şunu şöyle değiştirebilir miyiz? Tamam. Böyle bir tane araba gelebilir mi? Rica etsem üzerime bir araba.
ما في جمهور تاني. لا. كل أيام.
Biz arabaya gidebiliriz ama. Biz arabaya gidebiliriz ama. Arkadaşlar hemen şurayı bir basalım. Karşıda mı atıyor, ne yapıyor? Abi biner misin? Bu Arabiklerle oynamak ne kadar zor ya.
Bot zaten, bot bırak ya. Oğlum biz geliyoruz, merak etme. Aga be, bu da olmaz ki be. Oradan ben
Hadi
çok iyi şeyler var. Vakit varsın bana 2 dakika bak.
Watch out!
What the?
والله هم اثنين كلهم في الفجر.
Abi daha S10 bilmiyorum. Araba gelir mi acaba?
اثنين يا راجل.
Neyse biz gidelim. Belki combo yaparız. Nedir, sıkıntı yok, alırız biz burayı da. Etraftan araba gelmesini bekliyorum. Yemin ederim araba gelmesini bekliyorum bak. Yapma be. Hemen gelmişler mi oraya? Gördüm arkasında çocuğun. Artık ip koptu olmuşsun.
أنا
Enemy
Kardeş sen de akıllan. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. O zaten son kişi.
طالع
Kanka biz burada M4 arıyoruz, siz M4 oynuyorsunuz ya.
الو. يا اجيت عبد برا.
Son iki kay ben de alayım.
والله عندك من.
47 mermi. Güzeldi ya maç. Bunlar hepsini aldık işte.
لا خذ العلي من
Ya bir pil tasarrufumuz eksikti. Adamı gördüm. Gördüm kanka sen, sıkıntı yok. Sen geleceğim. Hay ben böyle işe. Değil. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani bir sonraki hem PUBG Mobile Lite Gameplay videosuyla karşınızda olacağız. Hem de yani çekilişlerle daha da çok her sezon karşınızda olmaya çalışacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğenmediğiniz videonun yanlarını söyleyin bana. Ona göre düzeltmeye çalışayım arkadaşlar. Hepimiz birbirimizin yanlışlarını söyleyerek doğruyu bulmaya çalışacağız. Bu kanalda sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yani bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.